İttehazû ahbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillâh vel mesîh ibne Meryem. Yahudi ve Hristiyanlar hahamlarını, keşişlerini, din adamlarını, siyaset adamlarını Allah berisinde Rablar edindiler. Vel Mesih ibne Meryem, bir de Mer- Meryem oğlu İsa'yı Rabler edindiler de onlara kulluk ettiler. Halbuki وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا إِلَٰهًا وَاحِدًا. Halbuki onlar bir tek ilaha kullukla emrolunmuşlardı. Onlara bir tek Allah'a kulluk edin denmişti. Onlar bir tek Allah'ı bıraktılar da hahamlarını, keşişlerini, rahiplerini, din adamlarını, siyaset adamlarını ve bir de Meryem oğlu İsa'yı Rabler edindiler, onlara kulluk ettiler. Bakın bu ayeti kerimenin tefsiri sadedinde bir Adi hadisesi vardır. Adi bin Hatem hadisesi vardır. Onu arz edince bu ayette ne anlatılmak istediği biraz daha net ve açık anlaşılacaktır. Adi bin Hatem diye bir kişi var. Bu ayetin gelmesinden birkaç ay öncesine kadar Hristiyandı. Daha sonra Adi Müslüman oldu. İşte bu ayeti kerime peygamberimize gelince koşarak peygamberimizin huzuruna geldi Adi bin Hatem. Dedi ki ya Resulallah, size böyle bir ayet gelmiş, doğru mudur? Doğrudur dedi peygamberimiz. Bir daha okur musun bana ya Resulallah? Okudu peygamberimiz. Dedi ki onlar, o Hristiyan ve Yahudiler bir tek Allah'a ibadet etmekle emrolundukları halde bir tek Allah'a kulluğu bıraktılar da din adamlarını, papazlarını, hahamlarını, keşişlerini, bir de işlerindeki bilginleri, siyaset adamlarını Rabler edindiler, onlara kulluk ettiler deyince, vallahi ya Resulallah ben iki ay öncesine kadar Hristiyandım. Biz hiçbir zaman ne din adamlarımızı Rab bilip onlara kulluk yaptık, ne de İsa Aleyhisselam'ı Rab bilip ona kulluk yapmadık. Burada bir yanlışlık var. Bunu nasıl anlayacağız diye sordu. Allah'ın Resulü Adi bin Hatem'e şu soruyu sordu bakın. Ey Adi, söyler misin? Ema ye'murunekum bi eşya'e fetef'alunaha. Sizin din adamlarınız, sizin siyaset adamlarınız, bilginleriniz size bir kısım şeyleri emrederlerdi de siz onların emirlerini yerine getirir miydiniz? Kâle naam. Adi dedi ki evet yapardık. Peki ema yenhevnekum an eşya'e fetentehunaha. Bir kısım şeyleri de yasak kılarlardı sizin din adamlarınız, siyasileriniz. Siz onların yasaklarına uyar mıydınız? Kâle naam. Dedi ki evet. Allah'ın Resulü dedi ki zâlike hiye ibadetun. İşte bu ibadetin ta kendisidir ey Adi.
İşte bu ibadetin onlara ibadetin ta kendisidir. Demek ki ibadet deyince bir adamın karşısında secde etmeyi anlamayın. İbadet deyince bir kişinin karşısında namaz kılmayı anlamayın. Bir kısım şeyleri emreder birileri, siz onu icra eder, gönül rahatlığıyla icra eder. Bir kısım şeyleri de birileri yasaklar da siz onun yasağına riayet eder uyarsanız, işte bu ona ibadetmiş. Bir örnek vereyim bakın. Mesela bir adam çıkıp diyor ki bundan böyle ben sizin et yemenizi yasaklıyorum. Allah'ın serbest kıldığı bir alanda bir yasak koyuyor. Eğer siz de tamam doğrudur bundan böyle biz de et yemeyeceğiz diye onun emrini uygulamaya kalkarsanız o sizin Rabbinizdir, siz de onun kulusunuz, ona kulluk yapıyorsunuz demektir. Birileri çıkar da ben şöyle giyinmenizi istiyorum. Ben sizin için şöyle bir kıyafetten yanayım. Ben sizin şöyle kazanmanızı, harcamanızı istiyorum. Ben sizin şöyle bu hukuk sistemine sahip çıkmanızı istiyorum. Ben sizin şöyle bir ekonomik sistemden yana olmanızı istiyorum. Ben sizin mirasınızı şöyle paylaşmanızı istiyorum diye Allah'ın arzularıyla tamamen çatışan bir emirde bulunur da siz onun o emrini gönül rahatlığıyla tiksinmeden, nefret etmeden, içinizden hiçbir tiksinti duymadan, hiçbir duraklama geçirmeden gönül rahatlığıyla onun o emrini icra ederseniz işte o Rab'dır, siz de onun kulu olmuşsunuz demektir. İşte ibadeti böyle anlayacağız. Değilse ibadet birilerinin karşısında secde etmek, birilerinin karşısında sadece namaz kılmak değildir. Emrettiklerini emir bilir, nehyettiklerini, yasakladıklarını da yasak bilirseniz işte bu onlara ibadetmiş. İşte Yahudi ve Hristiyanlar din adamlarını, papazlarını, hahamlarını böyle Rabler edinmişler. Onlara kulluk etmişler. Halbuki onlar bir tek Allah'a ibadetle emrolunmuşlardı. La ilahe illahu, çünkü o Allah'tan başka ilah yoktur. Subhanehu amma yüşrikun. O Allah bu ehli kitabın koştukları şirkten münezzehtir, uzaktır, ilgisi, alakası yoktur.